Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Winios son zamanlarda çok fazla yeni özellik kazandı. Bu da eski videomuzun artık faal olmasına sebep oldu. Bu yüzden size yeni bir video çekme ihtiyacı hissettik. Her zamanki gibi ekranı 3 parmağımızla tıklayıp menümüzü açıyoruz. Menüde çoğu şey eskisi gibi ama yeni gelenler de olacak. Bu yüzden sır başlayacağım. İlk olarak ESP Basic menüsünden ESP'yi açıyoruz. Bu ESP özelliklerini görmemizi sağlayan özellik. Ondan Bone seçeneği düşman iskeletini, Line düşmana doğru çubuk uzanmasını, Info ise düşman bilgilerini bize verir. Resource ismi seçeneği ise malzemeler olarak çevirebiliriz bunu en basit şekilde. Silahlar, kasklar ve benzeri seçilmiş şeyleri görmemizi sağlar. Box düşmanı kutu içinde gösterme kullanması tavsiye. Car seçeneği araçları gösterir. Aracın türünü belirtme, sadece mesafeyi gösterir. Level 3, 3. seviye kask, yelek ve çantaların yerini gösterir. Yine ne olduğunu söylemez, sadece 3. level bir şey olduğunu gösterir size. Medkitleri, enerjide normal enerji çeklerini gösterir. ESP Basic menüsünün altında asıl önemli olan menümüz var. Auto 20S yazan arkadaşlar, bu bizim antibanımız oluyor. Uçağa binmeden önce bekleme alanda her zaman bunu aktif ediyoruz. Bunu aktif etmeden girerseniz yüksek ihtimal banlanırsınız. İşte I'm not hacker şu an kapatıp açtım bir kere, fark etmişsinizdir. Aktif olduğu zaman videoda hile görünmez. Şu an aktif ettim ve hile görünmüyor. Aslında benim cihazımda hala hile aktif. Bu yayıncılar için özel olarak eklediğimiz bir seçenek. Bunun sayesinde canlı yayınlarda hiçbir şey görünmez. Magic Bullet çoğu kişinin bildiği sihirli mermi. Yani mermi düşmana tam isabet etmese de hasar vermesini sağlar. Aimbot otomatik ateş etmeyi aktif eder. Şu şekilde göstereyim. Standart olarak dürbünü açtığınızda düşmanı takip eder ve ateş ettiğinizde. Aimbot görünür olmayan düşmanı kilitleme. Mesela şu an kırmızı olanlar görünür olmayanlar, yeşiller ise görünür olanlar. Yeşili gördüğü gibi kilitleniyor anında. Onun yanında Autofire seçeneğimiz var arkadaşlar. Bu otomatik ateş etme ayarı chat kullanıcıları bilir. Önceden ayarladığım için bakın anında kendi kendine ateş etmeye başladı. Şu an ateş eden ben değilim. Görüş alanından çıkıyorum. Ateş etmeyi kesiyor. Düşman sadece görünür olduğunda yapın. Onu ayarlamak için Set Fire butonu seçeneğini tıklayıp herhangi bir ateş etme tuşumuzun üstüne tıklıyoruz. Bu şekilde kırmızı bir seçenek geldikten sonra Save Setting yapıyoruz. Auto Fire seçeneği aktif olduğu sürece belirlediğimiz mesafedeki düşmanları otomatik olarak ateş eder. Şu an ben bunu 20 metre olarak ayarlamıştım. Mesafeyi yükseltebilirsiniz ama düşüremezsiniz. Minimum 20 metre.
Onun yanında no recoil seçeneğimiz var. Yani sekmeme özelliği. Standart olarak sizde 0 olacaktır. Yani hiç sekmeme anlamına geliyor. Şu an bende 10, biraz sarsıntı var. Bunu sıfıra çektiğimde mermiler doğrudan benim ateş ettiğim yere gider ama riskli bir özelliktir. Bunun değerini biraz yükseltmek her zaman iyidir. Mesela yayıncıysanız 36 düşünün. Büyük oranda azaltıyor ama sıfırlamıyor. Elle harika sprey atabilirsiniz. Bunu ben standart olarak 10 civarında kullanıyorum. Diğer seçeneğimiz arkadaşlar Fast Bullet. Fast Bullet mermilerin daha hızlı gitmesini sağlar. Bu menüden gidip Aimbot ile ilgili olan diğer özellik arkadaşlar. Aimbot Zone, Aimbot halkasının boyutunu belirler. Aimbot sadece bu halkanın içindeki düşmanlara kilitlenir. Aimbot distance, Aimbot'un çalışacağı mesafeyi belirler. 20 ile 400 metre arasında aimbot'un hangi mesafede çalışmasını istediğinizi belirleyebilirsiniz. Lead Ahead seçeneği arkadaşlar Aim Prediction gibi düşünün. Düşmanın önüne tahmini atış yapmanızı sağlar. Auto Fire dediğiniz otomatik ateş etmenin kaç metre çalıştığını gösteriyor. Bunu 20 metreden fazla kullanmanızı öneriyorum. Zaten sadece yakın fight'ta ihtiyaç oluyor. Lock Enemy düşmana kilitlenmeyi sağlıyor aimbot'un. Bu aktifken şu şekilde göstereyim. Düşmana kilitlenir ve düşmanı takip eder. Bu seçeneği kapatırsanız eğer, kapatalım. Bir defa düşmanı kilitlenir ama düşmanı takip etmez. O yüzden her zaman aktif olun. Knockdown baygın olan düşmana ateş etmekle ilgili olan ayarınız. İsterseniz ateş edebilir veya etmeyebilirsiniz. No headshot, headshot atmamanızı sağlar. Yani headshot kritiğiniz yüksek olduğu zaman dikkat çekersiniz. Bu seçeneği aktif ederek mesela şunda daha net görülür. Düşmanın karnını nişan al, daha doğrusu göğsüne. Bu da kritiğin düşmesini sağlar. Kritiğin düşmesi. Bu arada bir şey fark etmişsinizdir. Düşmana doğru yönelen benim nişangahımdan bir çubuk var. O aimbot'un o esnada kime kilitlendiğini gösteriyor. Ignore aim, botlara nişan almamakla ilgili olan, eğer onu aktif ederseniz aimbot botlara karşı çalışmaz. Bu let track arkadaşlar Magic'e biraz benzer. Bütün mermilerin düşmana isabet etmesini sağlar. İkisini aynı anda kullanmanıza gerek yok bu arada. Tavsiye de etmem zaten. Bir de Fast Landing seçeneğimiz var. Bunu uçaktan atladığınız zaman kullanabilirsiniz. Anında yere inmenizi sağlar. Yani hızlı yere inme.
Save setting deyip extra setting'e geliyoruz. Burada ekstradan görmesini istediğim şeyleri seçebiliriz. Mesela bunu aktif ettim. Bu şekilde göstereyim size. Ekstra menüsüne geliyorum. Ekstra SP'i aktif ediyorum. Motion M24, Kar 98 aktif mesela Mini 14 aktif ettiğim gibi yeşil bir şekilde sağda göründü. Attachment kısmından dürbünlerinizi ayarlayabilirsiniz. Mag'ler, şarjör, siren susturucular, grenade bombalar. Save setting diyoruz. Bir de IGG isimli bir seçeneğimiz var arkadaşlar. Fast Crawl, hızlı sürünmek. Aktif edelim bunu. Sık kullanmamanızı tavsiye ederim. Dikkat çeken bir özellik. Videoya düşerseniz kurtuluşunuz olmaz. Bir de Fast Jeep seçeneğimiz var. Fast Jeep seçeneğiyle arkadaşlar Jeep'in daha hızlı gitmesini sağlayabiliriz. Şu an benim yakınımda Jeep olmadığı için maalesef kullanamıyorum.